Diş Hekimliği Fakültesi hakkında merak ettiklerinizi öğrenmek üzere öğretim üyesi Doktor Duygu İlhan hocamız ile birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocam YKS açıklandı. Aday öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Oldukça uzun süreli bir çalışmanın sonucunu alan öğrencilerimizin ve ailelerini öncelikli olarak tebrik ediyorum ve sonuçların hayırlı olmasını diliyorum. Ve biz de üniversite hocaları olarak onların heyecanına ortaklık ediyoruz.
İstanbul Medipol Üniversitesi'nde diş hekimliği eğitimi hakkında neler söylersiniz?
İstanbul Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Türkiye'nin ve İstanbul'un en önde gelen ve en çok tercih edilen fakültelerinden biri. Bunun haklı gururunu taşıyoruz. Eğitimimiz 5 yıllık bir eğitim. Türkçe ve İngilizce program olarak iki ayrı program yürütmekteyiz. İngilizce program %100 İngilizce, Türkçe programda ise %30 İngilizce olarak eğitim alıyor öğrencilerimiz. Aynı zamanda çok güçlü bilimin ışığında ve bilginin değişen gücüne inanan akademisyen kadrosu ve klinik ve laboratuvarlarda da yüksek teknolojiye sahip bir altyapıyla beraber bu eğitimimizi yürütüyoruz. Diş hekimliği eğitimi bizler için takım çalışması demek ve öğrencilerimizin birinci sınıftan itibaren hekim olma nosyonunu kazandıkları biraz meşakkatli bir yol. Onlar eğitime başladıklarında burada bizimle şu anda tanıtım günlerini yapmakta olduğumuz Kavacık Güney Kampüsü'nde temel bilimlerini, klinik öncesi laboratuvar eğitimlerini alıyorlar. Bunları alırken simülasyon laboratuvarlarını, manipülasyon laboratuvarlarını ve temel bilimlerin biyokimya, mikrobiyoloji, anatomi laboratuvarlarında eğitimlerini sürdürüyorlar. Güzel bir gelişme bizler için bu yıl haptik cihazlarımızın gelmesi ve eğitimimize de şu anda var olan eğitimde de kullandığımız 3 boyutlu arttırılmış gerçeklikle bir nebze daha eğitimimizi kliniğe hazırlayabilecek aşamaya getirebilmemiz. Öğrencilerimizi kliniğe hazırladığımızda da 4. ve 5. sınıfta eğitimlerini Esenler Kampüsümüzde sürdürüyorlar. Bizim için diğer güzel bir gelişme Diş Hekimliği Fakültemiz için bu yıl Türkiye'deki 6 akredite olan kurumdan biri olduk. Diş Hekimliği Fakültemiz 6 yıllığına 2029'a kadar akredite oldu ve bundan sonraki aşamada da İngilizce programımızın akreditasyon çalışmalarını yürütüyor olacağız.
Şehrin kalbindeki büyük kapasiteli diş hastanesi İstanbul Medipol Üniversitesi öğrencilerinin hizmetinde. Eğitim öğretim faaliyetlerinizi bu güçlü temelin üzerine inşa etmenin ne gibi avantajları var?
Biraz önce de söylediğim gibi 4. ve 5. sınıfı onları tam olarak hazırladığımız noktada onların artık klinikte hasta görüyor ve hasta tedavi ediyor olmaları lazım. Aynı yüksek teknolojiye sahip kliniklerde çalışma fırsatı buluyor öğrencilerimiz ve birçok hastayı tedavi edebilecek çeşitliliğe sahip hastalar görüyorlar. Şunu söyleyebilirim en büyük avantaj olarak İstanbul Diş Hekimliği Fakültesi, Medipol Diş Hekimliği Fakültesi'ndeki öğrencilerimiz en fazla hastayı kavuşan ve en fazla eğitimlerinde hasta tedavi eden klinikte bizzat tedavilerini tamamlayan öğrenci grubu olarak mezun oluyorlar ve mezunlarımızdan aldığımız geri bildirimlerde kliniklerde çalışmalarında çok özgüvenli ve tam anlamıyla kendilerini süpervizyon olmadan ifade edebildikleri, doğru işlemler yapabilen ve tercih edilen hekimler oldukları yönünde.
Fakültenizin sunduğu burs ve indirim olanakları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Fakültemizin bu yıl kontenjanlarına baktığımızda Türkçe programımıza 101 öğrenci alıyoruz. Bizim burs imkanlarımızda %100 burslu öğrencilerimiz var ve genel olarak da %50 bursumuz söz konusu. Her iki programımız için de sadece iki öğrencimiz tam ücret ödüyor olacak. Fakültemiz bu anlamda gerçekten burslu tercih edilebilecek öğrencilerin de kapılarını açmış oluyor. İngilizce programımızda da 86 öğrenci alıyoruz. Yine aynı burs kategorileri, yani %50 burs ve %100 burs imkanları bu öğrencilerimiz için geçerli.
Peki hocam, son olarak aday öğrencilere söylemek istedikleriniz nelerdir?
Son olarak etik değerlere saygılı ve bağlı, bilime katkı sağlamak isteyen, toplum ağız diş sağlığı sorunlarına çözüm üretebilen ve lider diş hekimleri olarak yetişmek istiyorlarsa tüm aday öğrencilerimizi ben şu an burada bulunduğumuz Medipol'ün Kavacık Güney Kampüsü'nde tanıtım günlerinde bekliyoruz. Hem bizler tüm öğretim üyeleri hem de öğrenci arkadaşlarımız bir takım ruhuyla onların tüm sorularını yanıtlamak için hazırız. Ben tüm gençlerin yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.